Estel Çorap Mest'in sunduğu Cafe Bahane başlıyor. Bilgi ve sipariş için 0216 318 11 11 www.çorapmest.com.
Yare selam götüren turnam vuruldu, ne yaman hallerdeyim. Yare selam götüren turnam vuruldu, ne yaman ellerdeyim. Dağlar geçit verin, bulutlar yol gösterin, ah ölüm öldüm öleyim. Gülistan'da güller soldu, yar selamım gelmez oldu, ah gülüm yanar yüreğim. Dağlar geçit verin, bulutlar yol gösterin, ah ölüm öldüm öleyim. Gülistan'da güller soldu, yar selamım gelmez oldu, ah gülüm yanar yüreğim.
Vay beni, vaylar beni, demirler eritir, yangında kor yüreğim. Vay beni, vaylar beni, demirler eritir, yangında kor yüreğim. Dağlar geçit verin, bulutlar yol gösterin, ah ölüm öldüm öleyim. Gülistan'da güller soldu, yar selamın gelmez oldu, ah gülüm yanar yüreğim. Dağlar geçit verin, bulutlar yol gösterin, ah ölüm öldüm öleyim. Gülistan'da güller soldu, yar selamın gelmez oldu, ah gülüm yanar yüreğim. Dağlar geçit verin, bulutlar yol gösterin, ah ölüm öldüm öleyim. Gülistan'da güller soldu, yar selamın gelmez oldu, ah gülüm yanar yüreğim. Dağlar geçit verin, bulutlar yol gösterin, ah ölüm öldüm öleyim.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Dillerine sağlık.
Evet.
Ağzına sağlık.
Güzelmiş be.
Eyvallah.
Necip Fazıl Kısakürek Son Devrin Din Mazlumları isimli kitabında İstiklal Mahkemesi'nde yargılanan İskilipli Atıf Hoca ile İstiklal Mahkemesi hakimi bu Kel Ali herhalde Kılıç Ali arasında şöyle bir konuşma cereyan ettiğini anlatıyor.
Evet.
Kel Ali bir ara büyük bir hışımla hocaya dönerek sen şapka aleyhinde bulunmuşsun dedi. Hoca sakin ve vakur bir tavırla evet efendim, şapka kanunu çıkmadan 2 sene evvel şapkanın bir Müslüman kisvesi olmadığına dair bir risale yazmıştım.
Kel Ali, peki şimdi ne yapıyorsun? Hoca, kanunlara itaat ediyorum diye cevap verdi. Bunun üzerine Kel Ali yine hiddetle bağırarak, sen bilmiyor musun ki şapka da bezdir, fes de bezdir, sarık da bezdir deyince hoca yine aynı sükunetle, evet biliyorum dedi. Ancak heyeti hakiminin arkasındaki bayrak da bezdir. Lütfen o bayrağı kaldırınız da yerine İngiliz bayrağı asınız karşılığını verdi. Kel Ali pek hiddetlenmişti. Ne diyorsun sen dedi. Efendim, şapka bir alamettir. Oysa ki benim de sizin de giydiğiniz ceket, pantolon ve palto bir adettir. Adet ile adet ile alamet arasındaki farkı göstermek için o risaleyi yazmıştım. Sembol demek ki. Allah rahmet eylesin demek.
Ama kitabın ortasından konuşan bir adam. Yani böyle
Eğip bükmüyor ya.
bükmüyor, evet. Dost doğru konuşuyor, evet.
Maşallah.
Onlar da bakıyorlar. Kıyafetiyle bir kere sarıkla geldi, o suç yeter ona. Bu asıl o. Ve şipşak. Belgeye ihtiyacı yok. Kanaatim benim böyle diyor. Mesela çıkarıyor bir ilanı var, tezibnamesi var mesela. Şeyhülislam'ın yaptığı veya İstanbul hükümetinin yaptığı bir yanlışı onaylamamış. Onaylamadığı için Tahirül Mevlevi Ziraat Bankası'nda görevinden atılmış. Kendisi de Meşihat Dairesi'nden atılmış. Ama Kuvayi Milliye'yi desteklemiş. Diyor ki Kuvayi Milliye'ye karşı olmak caiz değildir, günahtır, vebaldir diyen adam. Bu adam asılıyor. Ve 15 Mayıs 1919'da Yunanlılar İngilizlerin donanımıyla, teşvikiyle İzmir'e çıktıkları zaman arkadaşlarını topluyor böyle doğru Beyoğlu'na gidiyor. İngiliz Büyükelçiliğinde, elçiliğin önünde ilk direnişi yapan kendisi efendim. Böyle yurtsever, vatanperver, bir kitaplara gömülü bir ilim adamı değil. Aynı zamanda aksiyoner bir insan. Yani sokağa hakim böyle bir insan.
Çok güzel. Eyvallah.
Aktivist yani.
Bu çok önemli bir şey.
Çok ya.
Bu vurgunuz, bu son vurgunuz çok önemli.
Tabii tabii. Yani kitap yaz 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 gönder. Yok. Bu aynı zamanda ispat-ı vücut bedel ödeyerek çıkıyor. Bu yüzden başına bir iş geliyordu. Arkadaşı İbrahim Tali'nin pasaportuyla Kırım'a gitti. Yoksa az daha tutuklanacaktı. Ve evliydi. Efendime Zahide Hanım'la, Safranbolu bir hanımla evliydi. Yine evli kaldı ya ölünceye kadar. Oraya gittiği zaman dediler ki ne olur siz üniversiteleri ıslah eden bir adamsınız dediler. İskilipli Muhammed Atıf'a. Burada kalın ve evkaf nazırı olun bize dediler. Vakıflardan sorumlu bakan olun dediler. O yok dedi. Benim yerim İstanbul dedi. Müthiş bir şey. Allah rahmet eylesin.
Amin. Bu solunuzda oturan adamın ilginç özellikleri var.
Adam dedik ama kusura bakmayın.
Rica ederim. Estağfurullah.
Elhamdülillah Ademsiniz. <laughs> Adamsınız.
Milletvekillerine adam dendiği için olay çıktı biliyorsun değil mi?
Öyle dediler mi öyle adam diye?
<laughs> Evet tabii.
<laughs>
Hocam şimdi adam kime denir? Adam gibi adama adam denir şimdi.
Evet.
Bu çok önemli bir kavramdır.
Mesela
Evet.
Ne özelliği olabilir?
belki seni dinler, bizi çok ciddi biliyor Sulay Hocam.
Peki ne özelliği olabilir?
Nükteden olabilir mi acaba? <laughs> Ben biraz tiyatrodan.
Efendim?
Az önce bak ipucu verdi. Bak anlatışta hocam tiyatral kabiliyeti gördünüz mü?
Evet, müthiş. Müthiş bir kabiliyet var, evet. Evet.
Hemen o zaman buna bir şey verelim.
Hayır, şimdi hocam da <laughs>
Bir fıkra.
Hocam siz
Ha fıkra hocam buyur.
Tam
anlatın, evet, bir de ben anlatayım.
Buyur.
Estağfurullah bir tane.
Buyur hocam lütfen.
Sene 1945.
Hı-hı.
Yani yine o...
Sen refleksoloji falan unut hocam.
Evet.
Rahatına bak.
Evet.
<laughs>
Zaten refleksi olarak veriyor hocam.
Yine devlet terörünün en yoğun zamanlarından biri. Devlet terörünün 45'lerden bahsediyorum.
1949. Hocam 45'ten fıkra mı çıkar yahu?
Ya hem nasıl çıkıyor efendim? Bakın. Erzurum'da bir köyde kavga çıkmış. Köy bu. Her köyde çıkabilir. 5 kişi yaralanmış ama bir kişi de ölmüş efendim.
Allah Allah bak sen.
Ölünce tabii hemen şehirden hakimler gitmiş, zabıt katipleri gitmiş, jandarma gitmiş, yazmaya başlamışlar. Adam demiş kim bize bunu en güzel anlatır? Türkçeyi en iyi bilen kim? Muhtar gel demişler. Muhtar söylemeye başlamış. Ama muhtar biliyor ki de elini versen kolunu kurtaramazsın devlete. Devlet böyle belalı bir şey. Belanın ta kendisi.
Ta kendisi.
1945 tabii. Evet.
45'ten bahsediyorum. Diyor ki ve bakın suçun en büyüğüne bakın. Hakim Bey, ne Kur'an okuduk ne zikrullah yaptık. Vallahi ne Kur'an okuduk ne zikrullah yaptık. Gençler kapışmıştır. 5 kafa kırılmıştır. Bir kişi de ölmüştür. Ula o da zaten Kürttür.
Ha, yok yok.
Yani ifade tuhaf geldi belki ama bu bir realite.
Tövbe aynı mantık ama.
Tam dönemi anlatıyor yani. Bundan daha iyi anlatamaz.
Evet, o bize yakışan mazlumun yanında olmak. Bu yaşanmış bir şey.
Evet. Hocam bu seriye devam edelim. Var mı bir tane daha?
Hocam ben anlatayım bir tane daha.
Bir de başka bir şey var. Hayır hayır, o değil o değil.
Sen anlat.
Hatırladım. Çok güzel bir tane.
Ama hocamın başka bir özelliği var.
Tamam orasına gelecek.
Evet.
Gelecek mi?
Onu Mehmet Ali'ye havale edeceğiz. Sen hocam.
Şimdi şöyle bir durum, hocam anlatınca ben de aklıma geldi. Van'da veya Diyarbakır'da devlet bale ve operası gitmiş. Fakat kimse rağbet etmeyeceğini anlayınca jandarma zoruyla halkı toplamışlar, yığmışlar ve kapıya da bekçi koymuşlar, kimseyi bırakmayın. Yani olay bitene kadar 2 saat işte devlet opera ve balesi konserini verdikten sonra, icraatı yaptıktan sonra TRT'de muhabir olarak nasıl ilk defa geldi, ilk defa gördünüz diye bir amcamıza soruyor. Diyor nasıl bu?
Bayburt'ta oluyor.
Bayburt mu? Veya Bayburt.
Tabii tabii.
Nasıl diyor buldunuz? Valla Bayburt Bayburt olalı böyle zulüm görmemiştir diyor. <laughs> Şimdi o geldi aklıma.
Doğru hocam.
Evet.
Teşekkür ederim.
1945 denince.
Aslında hani şefkatle, ilahi şefkatle kuşatılmışız aslında. Yani her hareketimizden, her estetik yaklaşımımızdan Allah bir mükafat veriyor adeta. Melekler yazıyor hemen. Tebessüm mesela sadaka dağıtıyor beyefendi.
Evet.
Değil mi?
Çok önemli. Çok önemli.
Sadak, merhaba dedi, selam verdi, bir sadaka verdi şu kadar adama.
Peygamber Efendimiz hadisi.
Eyvallah.
Latife de böyle.
Latife de çok güzel bir şeydir.
Aziz doktorum. Latife yani gönül kırmadan, insanları böyle rencide etmeden gönülleri şad eden sözcükler.
Hocam sizin fıkranın dışında bir de çok güzel Arapça maç anlatıyor musunuz siz? Futbol maçı anlatıyor musunuz?
Bunu bizim Sami
Biz hiç bekliyor muydunuz?
Beklemiyordum.
İslamoğlu'nun
Beklemiyordum.
Aha, vallahi Mustafa
işi.
Hocam siz yapmazsanız Mehmet Ali'ye
hocamın
Ben yapacağım.
yaptıracağız.
o da berbat olacak.
Ben berbat olur hocam ama ben de hep seyirci.
Az önce anlattığı fıkrayı gördünüz yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Güzel.
Ama benim asıl başka vardı da hocamın anlattığında.
Tabii Bayburtlu'yu ne hale soktu onu da gördük.
Tabii, tabii.
Diyarbakır Van dedik, sonra Bayburt'a geldik.
Bayburtlu sanatseverdir ya.
O zaman şunu anlatayım, ondan sonra hocam anlatsın.
Buyursunlar tabii estağfurullah.
Fıkra denildikten sonra bu Atıf hocamızı ne yaparsa yapsın, ne derse desin kafaya koymuşlar bir defa. Yani
Tabii.
Tabii.
o dönem
Tabii re'sen.
Seni buraya getiren kuvvet
halledecek yani.
Aynen böyle.
Asacaklar yani, bu kafaya koyulmuş.
Yani affedersin Nurettin Topçu hocam der ki 27 Mayıs'ta Başbakan Asan mahkeme İstiklal Mahkemesi'nin yanında yunmuş yıkanmıştır der. Buyurun.
O derece.
Ya.
O hiç olmazsa bayağı yani
Şimdi şey geldi hocam.
Bir işledi.
numara yapıyor falan.
Evet.
Yani dinliyor,
yargılama margılama.
Bir tiyatro sahnesi var orada.
savunma
Uzun uzun bir mahkeme.
uzatıyor, evet doğru.
Şey geldi aklıma, onu anlatayım. Hadi fıkra dedik. Şimdi üç arkadaş Karadeniz'e gitmişler askere. Fakat bir tanesi çavuş Karadenizlilerden nefret eder vaziyette. Her sabah çıkartıyor Karadenizli olanları, fındık deyin diyor. Bir türlü fındık diyemiyorlar. Fındık diyorlar. Habire dövüyor çavuş bunları. Her gün böyle, her gün böyle. Temel diyor ki ulan nedir diyor ya, her sabah her sabah dayak yiyorum, çalışacağım abi fındığı düzelteceğim diyor. Sabaha kadar oturuyor, fındık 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 düzeltiyor. Geliyor şimdi içtimaya. Çavuş yine birinci Karadenizli'ye soruyor. Fındık de fındık parça. İkinciye fındık de fındık parça. Temele soruyor fındık. Hızlı. Söyle. Fındık. Ah. Bir daha söyle. Fındık. Hızlı söyle. Fındık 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 fındık. Aferin lan. Nasıl başardın? Nasıl başarmayacağım? Sabaha kadar oturdum. Fındığa fındık demesini öğrendim. Dayak yemekten kurtuldum. Artık beni dövemeyecek. Ben şimdi seni dövemeyecek miyim? Dövemeyeceğiz. Fıstık de bakayım. Fıstık.
Eyvah.
<laughs> Ya kafaya koyduktan sonra bir sebep bulacaklar hocam.
Ha fındıktan ha fıstıktan, evet.
Efendim çayla ilgili, daha doğrusu gelirken ona baktım,
Konumuz yok hocam.
Konumuz yok.
konumuz yok. O zaten
Çay yani.
Sohbet ediyoruz hocam.
gerçekten konuya şeye girerken,
<laughs>
Konumuz futbol, maç, şike.
başlarken doktorum başlarken kimse demedi ki evet beyler 1, 3, 2, 1 kimse demedi.
Evet.
Bir de baktık ki
Hocam bu kafe hocam burası.
<laughs> harika.
Siz televizyon programında karıştırdınız herhalde. Burada kamera falan mı görüyorsunuz?
<laughs> Yok, görmüyorum efendim.
Hayırdır? He.
Evde bir abimiz, bir kütüphaneci bir şey vermişti. Eski Türkçe yazıyordu böyle. Kahvelerim pişti gel. Köpükleri taştı gel. İyi günün dostları, kötü günüm geçti gel. Yazmıştı. Onu uzun süre
Sakladım.
Ama hocam konuyu değiştiriyor.
Yok
Yok abi.
Hocam konuyu değiştiriyor musun hocam?
o ya yavaş yavaş.
O maç olayını ben takıldım o maça.
Yok estağfurullah, bilmiyorum.
Şimdi
Çay.
<laughs> Ha gideceğiz, iyi güzel.
kahveden oraya doğru gidecek şimdi kahveden işte.
Bekliyoruz hocam.
Sonra çayla ilgili küçük bir şey vardı efendim.
<laughs> Hocam çay dediniz, kahve çıktı yalnız.
Hocam siz şu maçı anlatacaksınız mı, anlatmayacaksınız?
Anlatacağım.
<laughs> Yani
Ha iyi tamam.
Bu
yoksa refleksolojiye geçeceğiz.
<laughs> Sami İslamoğlu'nun hatırına.
Evet.
Bizim de hatırımız var hocam.
Ama karizma marizma bırakmaz adamda. <laughs> Yani ben kendim için değil, program için üzülürüm sonra.
Hocam zaten
Yok, bu programın karizma diye bir derdi yok hocam zaten.
yok hocam biz de zaten
Efendim Erzurum'da
Senai hocam burada yeter karizma olarak zaten.
hani durmadan çay içerler. Genç gelmiş oturmuş, hemen hiç söylemeden çayını hazırlamış, uzatmış. Demiş ki ağa bey ben içmirem, mənə toxanır demiş. Adam şöyle bir bakmış, ula çay benim, şeker benim, sana niye toxanır? <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Bir çay daha var efendim. Kahveye Diyarbakır'da koşarak girmiş iki kişi. Hava soğuk dışarıda. Garson elinde tepsi dolaşıyor falan. Uzaktan bağırmış, demiş ki çaylar göstererek. Garson demiş. Yani iki çay anlamında elini kaldırmış. Kaldırır kaldırmaz hemen kahve sahibi etmiş. Ulan ne yapıyorsun? Burada sivil polis var. Bu PKK işaretidir oğlum demiş. <laughs> Kahvemi kapatırlar demiş. Deyince hemen durumu düzeltmiş. Şöyle durumu düzeltmiş. Garson yavrum iki çay, biri Ajda biri Sibel Can olsun. <laughs>
Hocam ben sizin için finalden sonra tiyatroyla alakalı herhangi bir ilgili
Bu da tam çayhane.
Teklif yapacak.
teklif ben yapacağım da <laughs> alakanız olabilir mi, ilginiz olabilir mi diye.
Estağfurullah, estağfurullah. Ama bir şey arz edeyim.
Yine
Bak Resul-i Ekrem'den bahsederken onun hayatında da fıkralar vardır.
maşallah.
Hem bizzat kendisinin nüktesi var Resul-i Ekrem.
Yuva. Ya buyurun hocam, neymiş o?
Zaten haliniz biliyorsunuz. Ben bunu acaba sizden mi duydum? Yani yine buralardan zannediyorum. Resulullah, Hazreti Ali Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir oturmuşlar, sohbet ediyorlar. Sohbet derken böyle bir miktar hurma var, hurma yiyorlar.
Evet.
Değil mi efendim? Bak, evet, evet.
Çekirdeği.
Hatırladınız. Hazreti Ali Efendimiz çok espritüel yapıdaymış. Bir ara göstere göstere ama böyle almış. Hazreti Ebu Bekir'in önüne kendi çekirdekleri itmiş.
çekirdeklerini.
Ve demiş sonra da ya Resulallah demiş, şu Ebu Bekir'e bak, Ebu Kuhafe'ye bak, ne kadar da çok hurma yemiş demiş.
Ne kadar çok yediniz.
Resulullah ona dönmüş demiş. Ya Ali, dışarıdan bakan da seni hurmayı çekirdeğiyle yediğini zannedecek demiş.
Çok güzel.
Düz mantıkla ne kadar hoş bir şey.
Çok güzel, evet. Harika. Bir de bir bayağı şakacı bir sahabe var biliyorsunuz.
Ya
Sonra şehit düşüyor değil mi hocam?
Şakalarıyla. Aa,
Evet.
Hazreti Osman'ın kafasını kıran.
o var bir de deve yediren, değil mi?
Deveyi, evet ismini hatırlamıyorum ama
Hatırlıyor musunuz? Ben de hiçbir hatırlamıyorum. Adama kendi devesini kesip yediriyor.
evet.
Yani izzeti ikram diye adam sabahleyin <laughs>
Bu Mehmet Ali'nin mezhebidir hocam. <laughs>
deve arıyor.
O bize <laughs> biz onlarız.
Bir de Mehmet Ali Bey gibi böyle bir şey olan, çıkışı olan bir fıkra var efendim.
Biz onlarız. Biz onlarız.
Komünist Darbe yapılmış. Bütün Müslüman ülkelerde işgal altına girmiş. Bunların arasında Azerbaycan'da var. Azerbaycan'da, Lenkeran'da veya Şeki'de artık şey yapmaya başlamışlar. Adını söyleyin. Ateizm ders olarak okutuluyor. Ateizm ders olarak okutuluyor. Bir şeker lütfedin lütfen. Hı. Öğretmen eğitimini almış, gelmiş çocuklara, girmiş sınıfa. Demiş ki ilk dersi verecek böyle. Demiş, balacanlar, aha bu tuttuğum nedir? Demiş. Demişler ki tebeşirdir müellim bey. Hemen dönmüş kara tahtaya yazı yazmış. Şimdi ben ne yaparım? Demişler yazırsan aha demektir ki gözünen görünen, elinden tutunan ve bir işe yarayan vardır. Sizin neneleriniz, dedeleriniz Allah değer, Rab değer, Huda değer. Var mıdır içinizde gören? Demiş. Ateizmin ilk dersi.
Vay.
İşte Mehmet Ali Bey gibi bir kardeşimiz.
Çıkmış, evet.
Herkes susmuş böyle. Evinde namaz kılan var. Parmak kaldırmış. De bakan balacan demiş. Demiş ki Müellim Bey, geçi de ot yer, camış da ot yer. Geçi töktürür leblebi kimin, camış bırakır papak kimin. Bunun hikmeti nedir? Deyince o da mesleğinde samimi demiş ki aha ben buna cevap veremirəm. Bunu en yaxşısı bunu kimya müəllimine danışalım. Deyince hemen Mehmet Ali demiş, Balacan demiş <laughs> Müellim Bey sen ki bir boktan anlamırsan kalkmış haktan bahsedirsen. İlk ateizm dersi.
Çok. Ben bunu sizden daha önce dinledim hoca.
Din öyle mi?
<laughs> Televizyon programında bir tane yani çok hoşuma gitmişti.
Ha, canım benim.
Hocam bunlar mecliste işe yarıyor muydu?
<laughs> İşe yarasaydı 3-4 dönem devam ederdik.
Çok hoş.
Allah Allah.
<laughs> Çok hoş.
Bence Tunceli'den falan vekil olmanız lazım sizin. Bir Kamer Genç diye bir vaka var biliyorsunuz.
Öyle mi? Evet, o bir vakadır efendim.
Bu nasıl ilginç bir şey ya.
Doğru. Kabul edenler etmeyenler edilmiştir. Saydın mı? Yok.
<laughs> Var bir de
Allah selamet versin efendim. O dönemde evet başkan vekiliydi bizim dönem.
kabul edenler etmeyenler edilmiştir.
Tabii kabul edenler etmeyenler edilmiştir. Bak onu da güzel almış olduk.
Memleketimiz ciddi talihsiz günler geçirmiş yani. Kamer Genç grup başkan vekili miydi?
Olmuş.
Evet.
Evet, bir dönem.
Meclis başkan vekili.
Bir dönem.
Meclis başkan vekili pardon.
Meclis başkan vekiliydi efendim. Doğru.
Oy.
Evet Alican. Bir eser bize.
Memleket bayağı zulümler görmüş <laughs> hocam ya.
Doğru. Benim Merve ile birlikte ben 5 yıl yasak alanlardan biriyim.
Şerefle hocam.
Evet.
Yaz dostum, güzel sevmeyene adam denir mi? Yaz dostum, selam almayana hiç denir mi? Yaz dostum, altı üstü 5 metrelik bezi için. Yaz dostum, boşa geçmiş ömre yaşam denir mi? Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz dostum, yoksul görsen besle kaymak bal ile. Yaz dostum, garipleri giydir ipek şal ile. Yaz dostum, öksüz görsen sar kanadın kolunu. Yaz dostum, kimse göçmez bu dünyadan mal ile. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz dostum, Ali söyler kendi bir ders alır mı? Yaz dostum, su üstüne yazı yazsan kalır mı? Yaz dostum, bir dünya haklı haksız karışmış. Yaz dostum, boşa koysan dolmaz dolusu alır. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı.